Ah, evet evet. <laughs> XO Galerici'den hepinize merhaba müşteriler. Bugün galerici olacağım ve araba satarak çok para kazanacağız. Sıfırdan fakir ve ezik bir galerici olarak başlayıp çok zengin olmaya çalışacağız. Ve bunun için yapmamız gereken tek şey araba almak ve satmak. Şimdi bakın galerim şu anda burası, görüyorsunuz. Yani çok güzel, nezih. Tam bir galeri dükkanı. Gerçekten de o lükslük mevcut. Bakın burada özel jantlarımız var, görüyorsunuz. Mesela sattığımız arabanın lastiği falan patladı. Hemen buradan alıp takıyoruz anında. Özel olarak ben koydum. Ve galerimizin çıkışında bakın böyle görüyorsunuz. Hop diye açılıyor, hop diye kapanıyor.
Otomatik kapı.
Tam bir galeriye yakışacak şekilde. Ama şimdi bu galerinin bir eksiği var ya. Araba! Şu an çok fakiriz. Cebimizde yüz lira var. Ama yine de ilk arabamızı alabiliriz. elli liraya gelip ilk arabamızı alıyorum. Bakın bring diye. Ve ilk arabamız güzel bir Merco. Bakın aha da aldık. Of be. Mükemmel bir Merco'muz oldu. Bakın bir Mercedes-Benz görüyorsunuz. Gümüş grisi renk çok güzel. Ve şimdi ise bir galerici olarak arabamız varsa onu satmalıyız. O yüzden müşteri bulmalıyız. Müşteri, müşteri yok mu? Müşteri yok mu?
Buradayım.
O beyefendi hoş geldiniz. Buyurun.
Ben bir Merco almak istiyorum da.
Demek Merco almak istiyorsunuz. Elimde tam size göre bir şey var.
Merco mu yoksa?
Doğru bildiniz, Merco. Evet, hemen beyefendi girin ve bakın arabaya. Eğer beğenirseniz alın, beğenmezseniz paranız iade.
Nasıl yani, beğenmezsem paramı iade derken zaten beğenmezsem almayacağım ki. Neyin iadesini yapıyorsun?
Ha, yok e, şimdi söylemediğim bir şey var benim. Bizim galeriye girmek ücretli.
Nasıl yani, arabayı almazsam bile bakmak için para mı veriyorum?
E, herhalde. Bu galeriyi biz boşuna mı kurduk? O kadar masraf yaptık. Yerlerine, fayansına, duvarlarına girmek de paralı. Almazsan bile parayı vereceksin.
Hay Allah'ım, çattık ya.
Ama sanır mı?
Merco istiyor mu istemiyor mu?
İstiyorum.
O zaman hadi geç.
Tamam hadi vereceğim parayı ya.
Demek vereceksiniz ha. Tamam beyefendi. Hemen sizin işlemlerinizi yapalım şöyle hop.
Of, al hadi parayı.
Oh beleş para on lira. Bak bakalım Merco'ya beğeneceğim mi?
Bakayım hiç vuruğu kırığı çiziği var mı?
Lan sıfır gibi sıfır, bak görüyorsun hop.
Vallahi öyleymiş. Bindim gidiyorum.
Sattık lan vallahi, kaç para geldi bakayım, kırk lira of.
Vihu.
Bindi gitti, görüyor musun ya, bak çok da mutluydu. Biz XO Galeri olarak tüm müşterilerimizi çok mutlu ederiz. Ama şimdi arabamız yok. O yüzden hemen yeni bir araba almalıyız. Şöyle gelip hop araba gelsin bakayım. Gümüş grisi bir Merco daha. Ama şimdi böyle bir tane arabayla galericilik olmaz yani. Galericilik dediğin çoğul olur yani, bir sürü araba olur. O yüzden hemen ikinci arabamızı alıyorum şöyle bakın. yetmiş beş liraya alabiliriz çünkü artık çok paramız var. İlk arabamızı sattık, bayağı paramız oldu. Hemen alıyorum ikinci arabayı. Oo, uy. Hangi arabayı satsak şimdi? Buradan gösteriyor. Bence buradan turuncu Mercedes Jeep olsun. Of, anında aldım. Oy, bu turuncu değil lan, altın renk gibi. Vallahi çok iyi renk seçtik ha. Merco Jeep, şuna bak. Bunu daha pahalıya satacağım. Vallahi bunu çok beğendim.
Merhaba, elinizde acaba Merco Jeep var mı?
Merco Jeep mi? Tam doğru adrese geldin.
Nasıl? Gerçekten elinizde şu an Merco Jeep var mı?
Tabii ki var ya. Biz XO Galeriyiz, XO Galeri.
Oha, o zaman bir girip bakayım.
Önce para vermeniz lazım.
O nasıl iş ya?
Öyle yok. Para vermeyen giremez içeri.
Tamam ya al.
Ama bak şey diyeceğim, bir tane gümüş mercomuz var. Jeep değil ama o da çok güzel. Ona bak, belki beğenirsin.
İyi tamam hadi önce ona bakayım.
Hadi alıyorum bakalım paranı şöyle, hop aldım. Bir bak bak, bence beğenirsin.
Gümüş merco diyorsun, bu mu?
Bu bak.
Oha bayağı temiz lan, bunu alayım ben.
Hadi al git ya.
Aldım lan.
Bak bak hemen bindi gidiyor. Geri geri çık, aferin. Dikkatli çık bak, dikkatli git.
Yuhu.
Güzel. Exo şu an bunu sattık ha. Bayağı iyi paramız oluyor. Hemen gelsin diğer gümüş mercomuz. Oo süper. Ama şu jip kaldı elimizde ya, gitmiyor bir türlü.
Merhaba.
Oo abim hoş geldiniz.
Şöyle güzel bir araca ihtiyacım var. Yüksek bir araca. Benim gibi bir dayıya uyacak bir araç.
Elimde tam size göre bir şey var. Bakın bir Merco Jeep var. Böyle bir şey yok.
Hem merco hem de jip ha.
Evet ya, Mercedes Benz Jeep. Kısaca Merco.
Bu arabayı alabilirim.
Oh XO sonunda alacak birisi çıktı Jeep ha. Ekstradır kimse almıyordu ya. Vallahi tribe girmiştim. Araba ağır hasarlı mıdır nedir, gitmiyor bir türlü. Hemen beyefendi girin.
Al bakayım parayı hadi.
Hah güzel güzel. Bir bakın hemen. Beğenmezseniz paranız iade.
Sıkıntı yok, bence güzel.
Bak bak.
Bayağı iyi lan, altın renk hem de.
Demiştim ben ya, bak beğenirsin diye.
Hadi gidiyorum ben. Bay bay.
Bak ya çok hızlı gitti ama bak, kaza falan yapar şimdi görür. Biraz yavaş git yavaş. Hemen gelsin diğer cipimizde. Hop geldi. Beyefendi buyurun hemen içeri geçin siz de. Aracınızı alın. on lirayı verdiniz. Bu beyefendi de girsin. İkiniz de araçlara bakın ve alın. Hiç sıkıntı yok. Kendi eviniz gibi rahat olun ya. Burası öyle bir galeri yani. XO Galeri öyle bakın. Çok beğendi abimiz, bak bindi gidiyor gümüşe. Bu da altın renk jip alıyor, süper. Benim şu an favorim bu XO ailesi ya. Vallahi altın renk jip çok güzel. Şimdi iki yüz liramız var artık. O yüzden yeni bir araba alabiliriz. Sonuçta galerimizi büyütmemiz lazım. O yüzden yüz yetmiş beş liraya üçüncü arabayı alıyorum bakalım galerimize. Nasıl bir şey olacak? Oha bir tane daha Merco Jeep. O zaman bu sefer gri rengi olsun bakayım. Ana mavi lan, gri değil bu. Bu da fena değilmiş ha, böyle mavi mavi bir farklı duruyor. Hemen şimdi bunu satacak bir müşteri buluruz biz. Şu arabalar da gelsin yerine bakalım şöyle. Hop gümüş Merco gel bakayım oğlum. Of bu da çok iyi ya. İlk göz ağrımız ya. İlk bu vardı dükkanda. Aha.
Yine ben geldim.
Abim hoş geldin. Nasıldı turuncu Jeep, beğendin mi?
Çok beğendim de onunla kaza yaptım, takla attık ya.
Takla mı attın? Ne oldu arabaya?
Araba ağır hasarlı yani şu an. Hurdaya attık.
Abi ne yapıyorsun ya? Olur mu öyle şey? O ağır hasarlı halini bana getirseydin ben hemen onu ilana koyardım ağır hasarsız olarak. Sıfır gibi satardık valla.
Harbi mi lan? Ulan boşa gitti araba desene.
Vallahi öyle olmuş ama neyse, sıkıntı yok. Bir araba daha mı alacaksın?
He vallahi alacağım ya.
O zaman gel bakayım. Gir içeri. üç tane araba var. En çok beğendiğini al.
Merco Jeep iyiydi, bakayım bir. Ne var ne yok.
Bak bu da iyidir ha, gümüş renk.
Vallahi yok ya, beğenmedim.
Buna bak, buna bak. Bu mavi de çok iyi.
Oo oğlum mavi çok iyiymiş lan. Alıp gideyim.
Bak dikkatli sür. Az önce hızlı gittim bak. O yüzden takla attın. Dikkatli git bak, dikkatli.
Oo.
Oo diyerekti ya. Yine takla atacak, geberecek XO ailesi bu sefer ya. Müşteri kaybedeceğiz bir de sonra. Neyse. Diğer müşterimiz girsin içeri bakalım şöyle. Hemen girin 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 çabuk çabuk. Acelemiz var kardeşim. Vakit nakittir çabuk. Biz galerici olarak aldığımız aracı hemen satmalıyız. Acilen para çevirmemiz lazım onu çabuk. Of XO şu an üçü de gitti. Süper oldu bu. Bu beyefendi de alsın gitsin. Vallahi bizim yeni mavi cipimize çok talep oldu ha. Ama artık sıra dördüncü aracı almakta. yüz elli dört liramız oldu artık. Çok araba sattık, çok para kazandık. üç yüz liraya alıyorum bakalım yeni arabayı. Oy, Lüks Mercedes S-Class. Çok iyi ya. XO Alperen şimdi yani bu araba Mercedes'in en üst seviyesi. O yüzden siyah olmalı, havalı olmalı. Seçiyorum bakalım siyahını. Oo bakın görüyorsunuz. Çok iyi duruyor. Büyük ihtimalle en pahalı şu an bu, bakın görüyorsunuz. Işıkları bile farklı ya. Ama S-Class olmadı bu. Bu E-Class. S'in bir altı.
Galericilik bilgim iyidir.
Bu E serisi, evet, güzel güzel. Yine de bayağı pahalı. Hemen tüm araçlarımız gelsin bakalım şöyle. Oo güzel. Aha.
Şey ee, ben bir keko arabası alacaktım.
Keko arabası mı? Ne diyorsun lan sen? Burası seçkin bir galeridir. Burada bir tek Merco bulunur. Ve en iyi Mercolar.
Nasıl ya? Keko B M W'si yok mu?
Keko B M W'si yok. Ama şu bak karşıda dükkan var, görüyorsun bak bu dükkan beş seviye istiyor. Şu an ben üç seviyeyim. üç yıldız seviyesi görüyorsun. O beş yıldız seviyesi istiyor. Karşıya B M W açacağım. İşleri büyüteceğiz zamanla. Sıkıntı yok. Şu Merco işini bir kuralım. Hallolacak o da.
Peki keko mercosu var mı?
Vallahi ondan da yok ya. Ama çok şık ve lüks mercolarım var. Ne diyorsun?
Yani bilemedim ki. Onlarla yanlayabilir miyim?
Zorlarsan yanlarsın yani. Drift yaparsın, oraya buraya kayarsın.
İyi o zaman bir bakayım.
Hadi gir bakayım, ver parayı.
Al lan çakal.
Bak öyle çakallı makallı konuşma. Çağırırım diğer galericileri. Seni vururuz ha.
Ne diyorsun lan?
Biz de öyle galerici olarak dövmüyoruz, vuruyoruz direkt.
Ay bunu neyse ben bunu alıp gideyim, beğendim bunu.
Vay, E serisini aldın ha koçum benim. Hadi git.
Çok iyi lan. Yihu yanlayacağım.
Lan bak yerde lastik izleri kaldı. Gazlaya gazlaya gitti ya.
Yanlarken geberecek lan.
Hadi bakayım siz de olun müşteriler, çabuk girin içeri çabuk. Al git al git. Merco beş lira, Merco beş lira hadi.
Al git.
Beni yormayın oğlum. Alın gidin ya. İşimiz gücümüz var burada kardeşim. Oo beyefendi bak. Lan bizim dayı değil mi bu?
He valla çaktırma.
Lan yine mi takla attın yoksa?
Evet attım.
Bak ya gitti. Ekstra çakalı görüyor musunuz? Çakal dayı gelip takla atıp atıp gidiyor. Her seferinde bir arabayı perte çıkarıyor.
Ben de buna tutuluyorum.
XO Ailesi bayağı paramız oldu bakın. Neredeyse bin lira oldu, hatta şimdi oluyor. Aha da bin lira oldu gördüğünüz gibi. Bir galerici olarak zenginliğe ufak ufak giriş yapıyoruz. O yüzden artık bu galeri yani tek başımıza idare etmek zor. Eleman lazım. O yüzden dört yüz elli liraya artık bir kasiyer koyuyorum. Gel bakayım, çalışan birisi gelsin buraya. Aha, kim olsun? Sarı kafa mı yoksa bok kafa mı?
Bok kafa olsun.
Aha neredeyim lan?
Bok kafa.
Ne diyorsun patron ya? Benim adım var adım.
Adın ne lan?
Samet.
Tamam Sametciğim. Bütün müşterilerin isteklerini en iyi şekilde yerine getirdiğinden emin ol, tamam mı oğlum?
Tamam patron.
Hadi bakayım koçum benim, çalış. XO Ailesi bakın böyle arabaların hepsini buraya koyuyorum. Ondan sonra tüm müşterileri içeriye Samet alacak. Bakın mesela şu an gördüğünüz gibi Samet herkesi içeri alıyor.
Buyurun buyurun gelin on numara galeri.
Aferin koçum benim, böyle pazarcı gibi var.
Arabalar beş lira beş lira.
Araba yok lan. Satmışsınız hepsini.
Ana ne ara gitti ya hepsi?
Vallahi galerici olunca işte para hızlı akıyor. Dayı sen yine niye geldin ya?
Oğlum ben ağaca girdim bu sefer ya.
Onu nasıl becerdin ya?
Ağaç yola atladı bir anda, ne yapayım?
Ağaç yola atladı.
Ha.
Dayı sen ilaçlarını kullanmıyorsun galiba.
Ne?
Boş ver, boş ver, tamam neyse. Express, evet araçlarımızı içeriye koyalım artık. Hatta ve hatta artık bir aracı yükseltelim şöyle. En üst seviye bir aracımız olsun mesela. Bizim şu gümüş merci yükseltiyorum, yükseltiyorum bakın altı yüz lira vererek. Ve aha da verdim valla. Uy, artık G kasaya geçiyoruz. Mercedes'in en iyi S U V'si. G Class, G kasa. Mükemmel bir Jeep ve rengi de ne olsun? Tabii ki siyah olsun lan, böyle bir araba siyah olur. Oo, hem de Express bakın altı tekerleği var, görüyor musunuz? Sağda üç, solda üç. altı tane tekerlek. Oo, Dayı alma bunu, alma.
Lan ben bunu çok beğendim. Yok ben bunu alacağım.
Lan bu araba çok güçlü bak, ölürsün.
Amacım da o zaten.
Lan dur.
Bu ne mal bir dayı ya.
Artık o kadar yaşlı ki geberip gitmeye çalışıyor. Ağaca falan çarpıyor. Gebermiyor bir türlü. Veya bilmiyorum. Çok kötü sürdüğü için mi çarpıyor anlamadım ama olsun. Of of, müşterilere bak, akıyor ya. Akıyor bu akşam maşallah. Şöyle tüm araçlarımızı yenileyelim bakalım. Şu an işte bakın G-Class jipimiz var burada. Burada özel altın renk Merco jipimiz var. Burada E-Class Merco'muz var. Çok lüks. Burada da mavi Merco jip var. Daha ne olsun ya. Bir galeride daha ne olsun.
Ha ben yine geldim de.
Dayı ne oldu G-Class'a?
Oğlum dağdan yuvarlandı ya.
Lan ne ara yuvarlan, daha şimdi çıktın.
Dağ karşıma çıktı, ne yapayım?
Bu nasıl bir dağ lan?
Bay bay.
Ulan dayı. Çok garip bir dayı bu.
Ben şeyi soracağım. Ee, acaba bana Merco Jeep'i elli liraya bırakabilir misin?
Ney? elli lira mı? Kral sen ne yaptın ya?
Reis bırak elli liraya ya. on numara galericisin işte.
Yok abicim, bana o arabanın gelişi yetmiş beş lira. Ben o arabadan beş liradan daha fazla kazanıyorsam ne olayım?
Harbiden mi lan?
Tabii canım, beş lira karım var ya. Bırak da kar edeyim beş lira.
İyi tamam o zaman.
Abi abi bakar mısın?
Buyur kardeşim.
Abi memlekete gideceğim. üç liram eksik. Verebilir misin? Gideyim, bilet param olsun.
He yok kardeşim, kolay gelsin.
Şerefsiz.
Tipe bak ya. Biri gelir burada indirim ister. Başka biri gelir üç lira ister.
Burası hayır kurumu mu kardeşim? Burası galeri.
Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz mükemmel bir galeri kurduk. Artık kasiyerimiz de var, arabalarımız da var ve zengin de oluyoruz. Ben çok fazla eğlendim. Buradaki videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.